Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sinan.
Ben, ben sıkı.
Bugün sizlerle fizik futbolunda Şampiyonlar Ligi yolculuğu yapacağız arkadaşlar. E, fakat biz bu videoyu Gökdeniz'de önceden çekmiştik. E, YouTube'a yüklerken e, galeriden eski taslakları sileyim derken yanlışlıkla onu da sildim. Zaten bu adamlar falan ondan kalma. Ya para fazlaydı işte, Şampiyonlar Ligi oynayacağız şimdi. E, evet, kimle yapıyoruz?
Ne yeneriz abi? Ben kaleci olayım mı?
Evet, forvet benim. Beyaz benim. Utku kalede olan. Lan oğlum. Lan al Utku ya. Hadi hadi.
Robe şata.
İttir beni, ittir beni. İttir beni Utku, bekle bekle, sakin.
Uuu, robe şata.
Bekle, ilerliyorum. İşte bu, vurdum. O da vurdu. Ben vuramadım, ayağımın altına çarptı. Şut.
Hadi abi hadi.
İşte bu, attım.
Ben orada duydum bilerek.
Uh. Kupa bizim olacak.
Alamazsınız lan kupayı.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Başladı başladı.
Utku ne yapıyorsun?
Abi kale, abi sen kaleci sensin. Hadi.
Bekle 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 bekle.
Ben kaleye adamın kudurdu.
Lan geliyor. Aa, gol. Biliyordum böyle olacağını. Bizim kale daha küçük farkı fakat fark ettin mi?
Adam örümcek
Vuruyorum, bekle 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 bekle.
Yok.
İşte vuramadım.
Abi, abi şuna bas, hatırlıyorsun ya adam. Yerma. Of, adamın kafasına basıyor tabii ki de.
Hadi hadi gol.
Şam.
Kupa bizim olacak, bekle bekle.
Bence de bence de.
Arkadaşlar bunun için Avrupa Ligi ve Dünya Kupası var. İşte bundan sonra e, eğer tabii kazanırsak, kazanmazsak tekrar Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Kazanırsak hadi hadi Avrupa Ligi.
Ya bir şey çek.
Hadi.
Ya bir şey be gol.
Gol be! Gol be!
Kend...
Roveşata kendi kalesine.
Ama süper vurdu be. Ben de vursam kendi kaleme atamam.
Utku, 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 Utku.
Abi kafamın üstüne çıktı.
Aa, ters saklattım. Aa, kafa vurdu. Aa, geliyor. Aa, geliyor. Gel hele gel gel. Allah, geri uçtuk ikimiz de.
Uf, bana kafa attın abi.
Lord.
Gidiyorum hadi.
Ha, arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Bundan sonra biz vlog'a bas... Vlog. Evet, bildiğiniz vlog. Ona başlayacağız arkadaşlar. Tamam.
Vlog derken?
Utku, hayatımızı çekiyoruz ya.
Ha. Oo!
Oho! Topu.
Ters şata.
Utku dört bir alıyoruz ama. Ne kadar kolay.
Taklacı.
Hadi hadi hadi. Hadi. Utku gitti arkadaşlar. Ben, ben oynuyorum onun yerine. Evet. Hadi.
Yapacağız biz bunu.
Abi
İşte bu. İşte bu. Hadi. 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 Girse beşte bitiyor. Gir lütfen gir.
ben neredeyim? Ha, ben buradayım.
Gir. Gir.
Lütfen.
Gir. Gir.
Girmezsen öl.
Ve gol. Yendik. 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 Daha sonra hatırlat. Evet arkadaşlar, ikinci maça birazdan başlayacağız. Ee, videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ikinci maçımız yani final maçımız.
Yeneceğiz abi, yenersen kupayı zaten bizde.
Yenerse kupayı alıyoruz. Kimle? Rusya ile yapıyoruz, evet. Lanet olsun. Utku sen niye beni ittiriyorsun her zaman?
Abi gitti ya, gidemiyor senin adam. Yavaş yavaş. Ya sen neden çekmedin?
Hadi.
Abi sana iyi oynuyorlar gibi gözüküyor. Baksana şunlara.
Utku sana bıraktım.
İnşallah koyamam.
Bekle bekle.
Abi çık kafanı, çek kafanı. Aa.
Utku bıraksaydın dışarı çıksaydın. Vur alttan.
Evet. Abi.
Aa, lanet. Final maçı yapma.
Anne gol çizgi ya.
Çizginin içeri girdi.
Abi ne atıyorsun ya kana kalarına? İş.
Hadi.
Abi, arkadaşlar karpuz geri, karpuz gelince çok havaya kalkıyor. Bir kere.
Karpuz topu var böyle ya. İşte deniz topu. Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar bizim adamlar dışarı fırlıyor.
İşte bu.
Bizim adamlar dışarı fırlayabiliyor. Bazen.
Aha aha deniz topu.
Aa, tam istedim.
Deniz topu.
<laughs>
Lan Utku.
Lütfen çek lan, ben vurayım bir tane. Hmm.
Oo.
Ver kafayı bebeğim. Kafa. Dur. Dur. Yavaş atama. Yavaş ata.
Hadi işte bu. Gol iki bir. Kupa sahibini bulacak tabii ki de biz olacağız yani. Ha, basketbol topu.
Basketbol çok kötü. Basketbol. Abi onu sen oynadığımızda.
Vur artık vur.
Ha, yani. <laughs> Adam de verdi. Kupa maçı var mısınız?
Hadi vur rövaşata.
Bak kurtarıyor adam.
Hayır. Oo, işte bu.
Ve gol.
O gol o gol. Kaleci mal. Ben dedim. üç bir.
<laughs> Kafasına
üç bir, üç bir, üç bir.
Allah Ekber.
Harikayız, harikayız. Utku ne yapıyorsun?
<laughs> Ters takla.
Oh! Oh, sıfır derece. Utku! Utku ayağına sıkıştım.
<laughs>
Ah!
Oh!
Mü- müthiş geldi.
Bana dedi bana. Abi sen gol yedin.
Aha, aha karpuz top ve büyük kale. Utku hazır mısın?
Hazır mısın? Uçan kafa.
Uzaktan vur yeter. Uzaktan vur zaten gol girer. Çocuğuma bekle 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 bekle.
İşte bu.
Kafa değil yap. Sıydı be. Mal güzel atıyor.
Oh! Oh! Gol dört bir. Çok farklı yeniyoruz.
Beşte biter değil mi?
Ama Avrupa Şampiyonlar Ligi
Beşte biter. Ay işte bu çok güzel.
beşte bitiyor.
Hadi şimdi gol değil. Şimdi dört golümüz kaldı. Öpüşük. Bileğe gol mi?
Aha, atladım topun üstünden. Hayır, bilerek gol yeme.
Abi!
Lanet! İşte bu.
Baba kinkiniz kurtarır. Adamın eli sıkıştı. Ben gidiyorum. Abi zıpla.
Aferin Utku.
<laughs>
Ha düştüm.
Yavuzlara çekme sakın Kerim kaleme hoş geldin.
Hadi.
Tutuyorum Allah. Ters takla attım. O be o be.
Lan!
Evet ya. <laughs> Arkadaşlar çok güzel ya. Gol. Aa tuttu lan.
Hadi son gol.
Aa tuttu golümü.
Ah! Utku geri bas. Geri bas. Utku çekil üstümden.
<laughs> Abi gel gel al.
Ya Utku ya. Senin yüzünden oldu.
Abi sen nerede kafa atıyorsun?
Ya ayağını çekmedin ki sen orada.
Ha. Hadi ayağımı çekseydim şu an tutmuştuk. İkimiz de birden zıpladık. Geliyor mu?
O ters takla. O geliyor.
Tutarım ben. Ben tutarım.
İşte bu.
Of, ters takla.
Ben adamı tutuyorum, gol girsin. Adam üstümden atladı. Utku geliyor. Oh.
Uçan kafa. Tuttu. Şimdi Quaresma. Quaresma gidiyor. Çekil lan. Çekil.
Geliyor Utku, arkandaki adam geliyor. Bırak o vursun topa.
Hadi görüşürüz.
Aa Utku sıçtın.
Tutuyorum ben topu. Abi gel.
Geliyorum bekle. Bırak vursun sana.
Abi var. Ma.
Aha aha gitti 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 gitti. Hayır ya.
Abi ters takla attı benimki. Ya.
Senin yüzünden hep mallık yapıyor.
Abi golümüz kaldı. Onu da atamadık bir ya.
Aa, senin yüzünden atamadık.
Daha deminki gol yemedi mi? Şey hani e, böyle aa, gol yedik.
Loy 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 loy.
Gol bizde.
Loy. Evet arkadaşlar. Burada bu videonun sonuna geldik. Çok kolaydı. Evet. Ne diyelim? Yani alalım paramızı. Money money. Money.
Yuh!
Evet.
Çok az verdi.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.